Merhaba sevgili kitap severler. Düş Kurguları Yayın Evi'nden çıkan kitabım Aysu'yu tanıtmadan önce neden Aysu'yu yazdığımı anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz kadın cinayetleri konusunda ülkemiz maalesef dünya genelinin üst sıralarında yer alıyor. Bunu resmi makamların internet sitelerinden görebiliyoruz. Bir de bu sayılara eklenmeyen, faili meçhul, cesedine ulaşılamayan nice kadınlarımız var ki durum gerçekten çok vahim. Umarım bir an önce bir çözüm yolu bulunabilir. Bu acı gerçeği bir tarafa bırakacak olursak bir de ruhu öldürülen kadınlar var. AYSU ruhu öldürülen bir kadın. Bu kadınları A V M'lerde, kuaförlerde ve bu gibi yerlerde çok sık görebilirsiniz. Günlerde okul kapılarında durgundurlar, gözleri bulanıktır, ümitsiz bir ifadeleri vardır ama görevlerini her zaman yaparlar. İşte okuldan çocuk almak, yemekti falan falan, kadına adledilen, yapıştırılan, yapması gereken, gerektiğine inandırılan bir takım görevler gibi. AYSU çok severek, isteyerek evlenen bir kadın. Fakat evlendikten sonra aslında kocasının o tanıştıkları adam olmadığını anladığında bütün hayalleri yıkılır. Fakat ayrılamaz. Çocuğu vardır. Kocası çocuğuyla tehdit etmiştir çünkü AYSU yalnızdır ve bu evliliği sürdürme kararı alır başka çıkar yol bulamadığı için. Oğlu yurt dışına okumaya gittiğinde yıllar yıllar sonra içindeki derin boşluğun farkına varır. Bir gün fırtınalı bir havada mutfağının balkonuna çıkar. Başını kaldırır. Der ki ben kimim? AYSU kim? Kocasının vefalı, sadık eşi. Oğlunun fedakar annesi. Peki AYSU kim? Hiçbir şey. Ruhu ölmüş, bedeni adeta sürünerek hareket eden bir canlı ve o an yaşamak istemez. Tam yaşamdan vazgeçeceği sırada ise çok olağanüstü bir olay yaşar. Mucize gibi yaşadığı bu olay, olaydan sonra kocasının tüm karşı koymalarına rağmen eski işine, gazeteciliğe geri döner. Bir süre sonra öyle bir haberin peşine düşer ki hükümet sarsılacaktır ve hatta yıkılacaktır. Eğer bu habere devam ederse çok büyük bedeller ödeyecektir. Yoksa evine geri dönecektir, eski hayatına. AYSU işinde gösterdiği cesaretle ve kendi gücüne kavuşmak için yola devam etmeye karar verir. Ve çok ağır bedeller ödediği bu yolculukta Bu yolculuğun sonunda nasıl çıkacak artık kitabın fazla derinine inmek istemiyorum. Okuyacak olanlara haksızlık olacak. Bundan sonraki kitaplarımda AYSU muhakkak olacak. Başarılı bir gazeteci olarak. AYSU, devlet yurtlarında fuhuşa sürüklenen kızlarımızla konuşacak. Belediye başkanlarının yurt dışına sattığı kızlarla, çocuklarla konuşacak. Arap şeyhlerine sunulan çocuklarla konuşacak. Onların peşine düşecek. Epey gerilimli, tehlikeli ortamlara girecek ve illa aşk diyecek. Aşk olmazsa olmaz. Sevgilerimle.